İtalya Silahlı Kuvvetler Günü Ankara'da kutlandı. Resepsiyonda iki ülkenin savunma sanayindeki işbirliği konuşuldu.
İtalya Büyükelçiliği, ülkesinin dört Kasım Silahlı Kuvvetler Günü'nü Ankara'da kutladı. Büyükelçilikteki resepsiyon, Türk ve İtalyan milli marşlarının çalınmasıyla başladı. İtalyan askeri ateşesi terör saldırılarında şehit olan Türk askerlerini anarak söze başladı.
Bizleri ülkelerinde büyük bir içtenlikle misafir eden Türk halkının özellikle son zamanlarda vahim terör olaylarında kaybettiği evlatlarını, askerlerini ve, ve sivil halkını da saygıyla anıyoruz.
Davetlilerin büyük bir kısmını askeri personel oluşturunca gecenin en önemli gündem maddesi savunma sanayindeki işbirliği oldu.
In the differences, they can um, compensate each other, so they can probably uh, be very good in niche areas where the other partner is not, and vice versa.
Aramızdaki benzerlikler ve farklılıklar ortak çalışmaları geliştirmek için çok güzel bir fırsat.
So many successful projects have been Uh, I would like to remember, uh, and also President Erdogan uh, reminded in
Özellikle savunma sanayi buna açık ve T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri de işbirliğinin en güzel örneklerinden biri.